Kocaeli Pen sunar. Anahtar teslim, Egepen pencere, alüminyum kapı. Kocaeli Kullar'da anahtar teslim Egepen pencere, alüminyum kapı montajıdır. Kullar, eskiyen P V C pencere ve P V C kapı değişimi. Kocaeli İzmit Kullar'da bulunan bir bina için yapmış olduğumuz alüminyum kapılar ve Egepen pencere montajımızdır. Binanın tamamında bulunan her pencere ve kapılar için Egepen pencere ve alüminyum kapı yapılmıştır. Alüminyum kapılar çift camlıdır. Kullanılan ısıcam dört artı, on altı artı, dört konfor camdır. Oldukça kullanışlı ve dayanıklıdır. Toplam altmış adet P V C pencere değişimi yapılmıştır. beş adet alüminyum kapı yapılmıştır. P V C pencere doğramanın kasa kalınlığı yetmişliktir. yetmişlik P V C doğramanın anlamı, kasası, kanadı ve orta kayıt profilinin kalınlık ebatına verilen isimdir. beş odacıklı P V C doğrama, ideal seçimdir. Odacık sayısı ne kadar artarsa, o kadar ısı geçirgenliği azalmakta ve iç ortam daha sıcak kalmaktadır. Odacıkların içerisindeki en büyük olanın içerisine bin beş yüz milimetre galvaniz sac kullanılmıştır. Galvaniz sacın kalınlığı ne kadar kalın olursa, o kadar pahalı, o kadar sağlam ve ısı geçirgenliği mükemmel anlamındadır. Gene kullanılan ısıcam dört artı, on altı artı, dört konfor camdır. Oldukça kullanışlı ve dayanıklıdır. P V C sistemler, dayanıklı ve sağlam yapıları ile öne çıkar. P V C sistemler çok hafiftir, kolayca kurulum yapılabilir. Yangına karşı büyük bir direnç gösterme özelliğine sahiptir. Kolay kolay yangından etkilenmez. Genel olarak pencere değişimi, çerçevesi çok kötü durumda olan, çürümüş, parçalanmış durumlarda yapılır. Yeni bir pencere, sadece daha iyi bir yalıtım sunmakla kalmaz, aynı zamanda estetik açıdan da evinizin görünümünü büyük ölçüde etkiler. Pencere ömrü kaç yıldır? P V C pencere ve kapıların, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nca tespit ve ilan edilen kullanım ömrü on yıldır. Pimapen P V C pencere sistemleri, statik özelliklerini arttırmak amacıyla, içlerine konulan galvanizli destek saclarıyla güçlendirilmiş P V C profillerden oluşmaktadır. Yeni nesil P V C pencereler, elli yılın üzerinde hizmet ömrü sunmaktadır. Oturduğunuz evde birkaç yıl geçirmedikçe, pencereleri değiştirip değiştirmemek üzerine hiç düşünmeniz gerekmeyebilir. Çünkü pencerelerin işleyişiyle ilgili bir şeyler ters gidene kadar ev sahipleri, pencere hakkında pencere değiştirmeyi düşünmezler. Soğuk hava, yağmur suyu ve mevsim koşullarına bağlı diğer sızıntılar, çizikler, böceklerin sızıntılardan içeri girmesi gibi etkenler, genel olarak pencere değiştirmeyi gerektiren sebeplerden bazılarıdır.
Buğulanmayan camlar, hava sızıntıları, böcek girişleri, su sızıntısı, termal sızıntılar, ev sahiplerinin yeni pencereleri düşünmeye başlamasının nedenlerinden sadece birkaçıdır. Pencere yenilemenin avantajları. Pencerelerin değiştirilmesinin yüksek maliyeti, ev sahiplerinin bu projeyi sürekli gelecek yıla ertelemelerine neden olur. Ancak biraz düşünürseniz, pencere yenileme işlemini geciktirmeyerek, bir an önce halletmenin uzun vadede daha avantajlı olduğunu anlarsınız. Kocaeli Pen nokta com, Yolvercan Pen olarak hayırlı olsun diyoruz. Güzel günlerde kullanmanız temennisiyle. Egepen pencere ve kapı sistemleri, sineklik sistemleri, pileli sineklik sistemi, çelik kapı, küpeşte, trabzan sistemleri, balkon cam sistemi, katlanır balkon camı, alüminyum kapı, alüminyum pencere, kompozit işleri ile Kuruçeşme Sokak, No on beş İzmit adresinde hizmet vermeye devam ediyor. Siz de binanız, eviniz, dükkanınız, iş yeriniz için hemen bize ulaşın, teklif alın. İhtiyaçlarınızı ertelemeyin, hemen arayın, teklif alınız. Kocaeli Pen, Yolvercan Pen. Gepende Köynik Pencere ve Kapı Sistemleri, İzmit Bayi. Mevlüt Yolvercan. Telefon ve WhatsApp sıfır beş yüz kırk altı sekiz yüz kırk sekiz seksen dört sıfır sekiz.